Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir okula dönüş alışveriş videosu ve karşınızdayım. Bugünkü durağımız Mr. D olacak. Birlikte oraya gideceğiz, ürünleri inceleyeceğiz ve bence çok güzel şeyler alacağımıza eminim. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi markete gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Mr. D'ye geldik. Mr. D diye okunuyor yüksek ihtimalle. DIY diye okunuyor ama olsun, ben bütün video boyunca böyle söyleyeceğim. Şimdi direkt kalem reyonundan başlamak istedim. Gördüğünüz gibi kalem çeşitliliği her zamanki gibi çok fazla. Öncelikle böyle küçük tatlış bu havuç kalemlerden var. Bunların fiyatı 94 TL. Bunlar indirimdeymiş. Bu şekilde kendi markasının mini kalemleri. Bunlar da 58 TL. Şunlardan bende de vardı. Geçen sene okul alışverişinde almıştım. 20 TL bu şekilde ikili. Ve güzel yazıyorlar. Bunların aşağıda böyle dörtlüsü var. Bir de böyle altılı seti var. Bunlar da 84 TL bu şekilde. Aa, şunlardan da bende var. Bunları da geçen sene almıştım. Fiyat bakalım ne kadar olmuş. 135. Ben 30'a falan almıştım yanlış hatırlamıyorum. Burası bir tık pahalı öbür yerlere göre. Daha sonra yine kendi markasının highlighter setleri var. Bunlar altılı. 89 TL bu şekilde. Daha sonra burada brush pen kalemler var. Biraz keçeli kaleme benziyorlar bu arada. Tam brush değiller sanırım. Emin olamadım. Bunların fiyatı da 129 TL. Bunlar sanırım mum boya. Aynen, mum boya 125 TL. Bunlar çok güzelmiş bu arada, renkleri falan. Burada ise bu şekilde ablam da kendi bir şeyler beğeniyor. Bu şekilde altılı parıltılı kalemler var. Bunlar da 33 TL'ymiş bu şekilde. Şöyle fiyatlarıyla geçeceğim burayı. Bunlar marker mı? Tahta kalemi de olabilir bunlar bu şekilde burası. Bu kısma geldiğimizde yine kendi markasının jel kalemleri ve böyle fosforlu kalemleri bulunuyor. Bunları da şöyle fiyatlarıyla göstereyim. Bu 360 TL'ymiş böyle jel kalem. Buradan sonrası alt kısım olduğu gibi tahta kalemi. Şöyle göstereyim. Mesela bu silgiyle birlikte 52 TL'ymiş. Daha sonra burada tükenmez kalem reyonu var ve oldukça geniş. Şimdi biz buradan daha böyle süs kalem tarzı olan şeylere bakacağım. Atıyorum böyle tavşanlı olanlar var. Mesela bunlar 61. Kalan şöyle figürlü olanlar da 33. Bunlardan bayağı bir çeşit var. Burası dediğim gibi böyle jel ve onun tarzı. Yukarıda da birkaç tane uçlu var. Bunlar da 44 TL'den 28'e kadar düşüyor. Burası da böyle. Burada ise birçok markanın arkadaşlar bu şekilde kurşun kalemleri var. Bunlar çok güzelmiş bakın. Farklı olarak. Şimdi daha böyle minik tatlış kırtasiye malzemelerini, yani benim asıl sevdiğim yere geldik arkadaşlar. Yukarıda böyle minik anahtarlık şeyler var. Notebooklar var. Bunlar çok güzel. Bunlardan bende de var. Böyle. Burada da böyle bir not kağıdı var. Ben bunu çok beğendim bu arada. Bundan da şimdi alacağım. Bakalım, seçelim birlikte. Böyle moru var.
Pembesi var. Bir tane seçelim. Ya da sürpriz olsun, size göstermeyeceğim. Daha sonra burada böyle astronotlu bir not kağıdımız var ve böyle küçük notluklardan var arkadaşlar. Bunların içinde tek tek şerit şerit yapmışlar. Bundan da bir tane alacağım. Bunun mor renginden mi? Ya da mavi olsun. Şunu alacağım. Ama bunun içinde bir şey olmuş. Farklı bir mavi alacağım. Daha sonra burada böyle kedili notluklar var. Bunların içi bayağı kalınmış. Böyle not defterleri buldum. Bunlar da çok tatlı. Özellikle şu sarı rengi çok iyi. Ama bunun fiyatı 84 TL. Yani onun değeceğini düşünmüyorum ama alsam şunu alırdım. Çok güzel bir deseni var üstünde. Bu kısım full böyle yine notluklar arkadaşlar. Bunlar da 66 TL. Bunlar sanırım böyle sıvı var içinde bu şeylerden. Yüzen kapak mı deniyordu bunlara? İçinde böyle simler vesaire şeyler var. Evet, burada da böyle bir şey bulduk. Şuradaymış bunun da devamı. Böyle bunlar da tek tek ayrılmış. Şundan da bir tane alalım. Bunda da moru alalım. Rengi güzelmiş. Bunlardan da bende vardı arkadaşlar. Yine geçen sene aldım. Bu şeyi sekreterlik gibi, mini sekreterlik içindeki notlukta çıkıyor. Şuradaki alt kısımda ise böyle set yapmışlar. Kalem. Kalemli setler. Buradakiler de böyle. Az önce buranın reklamında arkadaşlar Mr. D dediler direkt. O yüzden ben de Mr. diyeceğim. Demek ki öyle okunuyor. Burada büyük notlukların, defterlerin olduğu kısım var. Niye hepsine notluk diyorum bilmiyorum. Defter kısaca. Bir kısım var. Şöyle fiyatlarıyla kısaca göstereyim size çünkü çok fazla çeşit var. Hepsini çekemiyorum. Şu kısımdaki defterleri de bir hızlıca göstermek istiyorum. Yukarıda haftalık planlayıcılar var. Burada da A4 boy okulda kullanabileceğiniz defterler var. Böyle fiyatlarını da çekeyim size. Ve arkadaşlar kırtasiyenin en güzel yeri, benim de en sevdiğim kısmı olan kalemliklerin olduğu yere geldik. Burada da bir sürü çeşit kalemlik var. Yukarıda vagon kalemlikleri gördüm ilk ben. Bence desenleri çok güzel ama fiyat olarak bilemem. Şöyle göstereyim mesela, şu çok tatlıymış. Böyle vagon kalemlikler özellikle çok kullanışlı oluyor. Burada da vagonların küçüğünü yapmışlar. Astronotlu, dinozorlu modelleri var. Burada böyle daha küçük hayvanlı minik kalemlikler var. Ben de bir tane kalemlik almak istiyorum ama burada istediğim gibi yok çok fazla. Şöyle bir bakıyorum ben de sizinle. Bakalım. Şunlardan var. Bakın. Evet, çanta kısmı. Görüyorsunuz Frozen'ı çok güzel. Ben arkadaşlar bundan alacağım kendime sanırım. Üniversitede de kullanırım bunu. Ama Barbie'si daha güzel. Barbie'li. Ve şununla da kombinize ederdim net. Ablam da bunu alıyormuş. Fiyatları da böyle.
Yani lisanslılarsa uygun, lisanslı değilse uygun değil. Şöyle bir masa araç gereçleri kısmı buldum. Şu kalemlikler çok güzelmiş. Bakın böyle ahşap. Bunlar 73. Bunlar 48 böyle metal kalemlik. <laughs> Kral Şakirli var. Kendime şundan mı alsam acaba? Çok iyi değil mi? Burada çevirmeli kalem tıraşlar var. Bunlardan küçükken bende de vardı. Böyle şuradan çeviriyorsunuz, kaleminizi açıyor, çok güzel. Burada da böyle dünya şeyleri getir. Aa, bu puzzle'mış. Nasıl oluyor peki? Evet, açılmıyor ama böyle içinde direkt dünya var. Nasıl puzzle olduğunu anlamadım ama böyle burası. Ve masaüstü not kağıtları var burada da. Renkli ve beyaz. Şunlar da çok güzelmiş bakın. Bunlar da masaüstü not kağıtları. Burada maket bıçağı kısmı var. Mesela bunlar 35 TL ve çok tatlış. Bunlardan bende var yine. Ben buradaki çoğu üründen eskiden almıştım. Geçen seneki okul alışverişimde. Burada da böyle mini zımbalar var. Zımba dakstil ve zımba şey var içinde. Teli. Bu kısımda da yine böyle şurası full washi tape. Şunları göstereyim. Bunlar rulo gibi full yani. Kesimli değil. Kendiniz kesiyorsunuz. Burada böyle postitler var. 65 TL. Ve çok tatlıymış şu kapakları. Burada böyle bir silgi kısmı var. Kendi markasının silgileri böyle. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam kokuluydu arkadaşlar. Tam emin değilim. Arkadaşlar benim yurt dışında gördüğüm bir ürün vardı. Hatta Stationery Pal'da görmüştüm bu ürünü. Aynısını yapmışlar. Buraya basıyorsunuz. Bunun ucu dönüyor ve böyle siliyorsunuz. Bunun bir tane inceleme videosunu izlemiştim ben. Hiç güzel silmediğini söylemişlerdi. Ama bunun aynısından bir arkadaşım da var. Çizim yapan arkadaşım da. Gölge vermek için mi? Öyle bir şey de kullanıyormuş. Ya da parlaklık vermek için. Tam hatırlamıyorum. Çizim yapanların işine yarayacak bir ürün. Ve burada da varmış. Fiyatı da 169 TL. Şimdi şuradaki bu süslü kalem kısmına geçelim artık. Frozen'lılar var. Bunların çoğunun fiyatı yazmıyor. Ama şunlar 41 TL'ymiş mesela bu şekilde unicornlu. Böyle daha parlak unicornlular var. Burada şöyle göstereyim. Ve burada ışıklı var sanırım. Şunun ışığı yanıyor mu? Evet, böyle ışıklı bir kalem yapmışlar. Aslında mantık güzel. Sadece bu kısmı biraz çirkin olmuş renk olarak. Şöyle bir geçelim. Burada yine tüller var. Bunlar sulu mu? Aynen, sulu kalem yapmışlar. Böyle. Şu kısmı daha göstereyim. Burada işte böyle cupcake'li.
Aa, şundan bende de var. <laughs> Bu çok komik bir kalem. Bundan bende de var ama tatlı. Son olarak daha böyle keçeli kalemlerin, sulu boyaların, pastel boyaların bulunduğu Pirit reyonu gibi bir yer yapmışlar. Yan tarafta bu arada Bic ve Adel markası var. Onları da göstereceğim. Pirit markası 145 TL bu en büyük olanları. İsterseniz böyle 12'leri de var. Bunlar da 75. Sulu boyalar var. Bunlar 79. Bir de pastel boya var aşağıda. Bunlar da 139 TL'ymiş. Bu kısımda böyle kendi markasının ürünleri var. Burada az önce gösterdiğim yine defterlerin devamı var. Ve burada değişik farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım bunlar var. 82 TL altılı. Kalanları öbür reyonda da çekmiştim. Onun devamını eklemişler. Bir de şurada bir kısım var. Burada da uçlu kalemler var Faber-Castell'in. Bu şekilde full. Bunların da fiyatı 79 TL. Uçlu kalem artı uç olan bir set yapmışlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim ve birlikte aldığım ürünlere bakacağız. Gerçekten çok tatlı şeyler aldığımı düşünüyorum. Biraz da böyle aslında ürünleri birlikte keşfedeceğiz. Çünkü inanılmaz kalabalıktı. Hem video çek hem ürün seç, bu gerçekten biraz zordu. O yüzden o an neyi beğendiysem böyle almaya çalıştım ve ne aldığımı da açıkçası çok hatırlamıyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden aldıklarıma bakmaya başlayalım. Öncelikle bu biraz karışmış mı? Her neyse. Böyle bu arada hepsini fiyatlarıyla birlikte söyleyeceğim. Şöyle fişimi de alayım. Öncelikle böyle bir defter aldım arkadaşlar. Bunu dış görünüşünü beğendiğim için aldım. A4'ten bir tık küçük. Böyle çok tatlış bence. Deseni çok güzel. Böyle yeşil bir defter aldım. Bunun fiyatına hemen bakıyorum. Bunun fiyatı 51 TL'ymiş. Bence çok pahalı değil. Hoşuma gitti yani. Hatta bir saniye, bu değilmiş onun fiyatı. 38 TL'ymiş. Şimdi daha ucuz arkadaşlar. Bunun fiyatı 38 TL. Hemen devam edelim. İki tane washi tape seti aldım. Ben böyle renkli bantları vesaire çok seviyorum. Ve normalde washi tape'ler çok pahalı oluyor. Burada gördüğünüz gibi 6 tane var. Böyle. Ve bunun paketi 50 TL'ydi. Bence gayet uygun bir washi tape'e göre. O yüzden ben böyle iki tane aldım. Bir pembe paketlisinin içindeki desenleri böyle. Bir de mavi paketlisini aldım. Onun desenleri de bu şekilde. Bence yine çok tatlışlar. Çok hoşuma gitti. Daha sonra hemen devam edelim. Böyle bir jel kalem seti aldım. Hemen açıyorum. İçindeki kalemler çok tatlış. Bir sürü çeşit vardı ama ben bunları daha çok beğendim. Böyle bakın. Aşırı minnoş karakterler var üstünde. Ben bunları beğendiğim için bunları aldım. Bu şekilde hemen uçlarını da göstereyim. Uçları da böyle. Bunun fiyatı da 57 TL'ymiş.
Daha sonra bundan iki tane vardı. Şöyle iki adet not kağıdı aldım. Bence çok tatlışlar. Bir tanesini açalım. Tam olarak ne olduğunu anlamadan aldım aslında. Şu an hala <laughs> anlamıyorum ne olduğunu. Şöyle çıkartalım. İçinden küçük bir şey çıktı. Aa, böyle bir sticker çıktı içinden. Ve böyle kalın kağıtmış. Arkadaşlar bunun mantığını hala anlamadım. Bakın böyle bir notluk, not kağıdı. Ama buradan da şey yapmışlar, böyle sabitlemişler hepsini birbirine. Böyle döndürebiliyorsunuz. Hepsi şey, böyle kalın karton gibi. Ne olduğunu çok anlamadım bunun. <laughs> Ama çok tatlı yine. Bunların fiyatı da 37 TL'ymiş. Fiyat olarak uygunlar. O anda böyle ben bunları normal kağıt sanarak aldım. Ama açıkçası ne olduğunu anlamadım. Bakın şöyle göstereyim. Kalın kağıt bildiğiniz. <laughs> Ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Belki de daha önemli notlar için kullanılan bir şeydir. Dediğim gibi bu şekilde iki tane de bundan aldım. Daha sonra şöyle bir arkadaşlar not kağıdı seti aldım yine. Biraz böyle defter alışverişi gibi olmuş. Bugün ekstra bir defter <laughs> sevmişim sanırım, bilmiyorum. Buna da hemen bakalım. Bunun da içinden böyle not kağıtları çıkıyor. Hepsi birbirinden ayrıymış. Bakın böyle. Bunlar peki post-it gibi mi? Bunu da merak ettim, bakıyorum. Yok, post-it gibi değil. Normal böyle defter gibi yapmışlar. Böyle 4 farklı var. Hepsini toplayınca da buradan hepsinin köşesi gözüküyor. Hemen bakalım. Şuradan. Bunun fiyatı da 44 TL'ymiş. Bu şekilde yine bence güzel bir not defteri. Böyle çok fazla notluk almışım bugün. <laughs> Hiç fark etmemiştim şimdi şey yapana kadar. Poşetten bir şirine çıktı arkadaşlar. Bunu da bugün sırf bu oyuncağı alabilmek için arkadaşlar gidip çocuk menüsü aldım. Nereden aldım bile hatırlamıyorum. Popeyes falan sanırım. Tam emin değilim. KFC de olabilir. Her neyse, sırf bu oyuncak için gittim çocuk menüsü aldım. Pişman değilim. Çok tatlı bence. Bu da kalsın burada. Sonra böyle bir notepad seti aldım. Bunun kodu kaç? 868. Bunun fiyatı ise arkadaşlar 32 TL'ymiş. Bence yine gayet güzel. Ya pardon bu değil. Buymuş. 32 TL bence yine uygun. Böyle gördüğünüz gibi defter ve bayağı kalın tatlış bir defter. Yanında da bir tane kalemi var. Böyle. Sonra iki tane bu defterlerden aldım. Bunların dışı böyle göstereyim. Şu kısmı çıkabiliyor. Evet, çıkaramadık. Bakın böyle çıkartabiliyorsunuz. Ve bence çok güzel yine böyle olması. Defterin kendi zarar görmüyor. Yani dışında kendinden bir koruması var. Bu şekilde ve dokuları çok hoşuma gitti. Ben pembe ve mor rengini tercih ettim. Bunların fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam eğer şuradan bir bakayım yine. Yani çoğunun fiyatını şey yapamıyorum arkadaşlar. Biraz karışık yazmışlar. Bunların da tanesi 38 TL'ymiş.
Çok mu fazla TL dedim? TL deyişim biraz garip. Oradayken de böyle işte ürünleri göstermiş diyorum 29 TL falan böyle. TL deyişim biraz garip, kusura bakmayın. Neyse, iki tane bu şekilde defter aldım. Sonra bundan aldım bir tane. Bu da yine indirimdeydi. Bunun da fiyatı 32 liraymış. Böyle bir defter ve bence çok tatlış yine. Ben yeşil de sevmişim. Bakın yeşil, turuncu renkleri böyle bir hoşuma gitmiş bugün sanırım. Onları almışım full. Ve son ürünümüz. Bunu ablam beğendi. Hatta buradaki çoğu şey ablam beğendi. Bakın bunu. Sonra bunu da ablam beğendi. Bu ikisini de ablam beğendi. <laughs> Şunu da ablam gösterdi bana al diye. Biraz da onun beğendiklerini aldım. Böyle bunu açıp bakmak istiyorum çünkü bu gerçekten güzel. Böyle bir yine notluk arkadaşlar. Burada böyle şeffaf bir şey var burası. Böyle tek tek. Aa, sayfalı. Çok güzel. Şu an fark ettim. Bakın burada böyle postitler var. Sonra bunu çeviriyorsunuz. Burada böyle büyük bir postit var. Sonra bunu çeviriyorsunuz. Burada böyle farklı bir postit var. Başka yok sanırım. Bakıyorum. Aynen bu kadar. Çok güzelmiş. Ben bunun böyle defter gibi olduğunu bilmiyordum. Sadece şu öndeki var sanıyordum ve bayağı iyi. Çok güzel. Evet, benim favorim arkadaşlar. Bugün bu ürün oldu. Bunun da fiyatını size hemen söyleyeyim. Bunun da fiyatı 40 liraymış. Yine bence gayet uygun, çok pahalı, orta fiyatlı diyelim. Bunun da yine mavi rengini almak istedim. Çok minnoş, çok beğendim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi aldığım ürünler de genel olarak bu şekilde gözüküyor. Okul alışverişi gibi olmadığı, ben daha böyle defter alışverişi yapmışım biraz. Ama bence hepsi birbirinden güzel. Zaten oradaki böyle defterler, not kağıtları, postitler ve bantlar özellikle aşırı güzel. Çok fazla kalem almak istemedim. Aslında çok güzel kalemler de vardı ama dediğim gibi böyle daha Kore tarzı ürünler almak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalımda şu an farklı Back to School, okula dönüş alışverişleri yaptığım videolar da var. Onları da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.